Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun özel görüntülerinden, özel paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Emanet dizisinin en güzel paylaşımlarını da her zaman sizlerle bölüşen iki oyuncumuzun bu özel görüntülerini de beğenip kanalımıza destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni, en özel, en güzel karelerin en muhteşem paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.